Efendim, bir bir iki bin on dokuz bir bir iki bin on dokuz ve on iki beş iki bin on dokuz tarihleri arasında görev yapan yönetim kurulunun asıl üyelerinin isimlerini okuyorum. Bu anda yapacağımız ibra, bu yönetim kurulu üyelerinin ibrasıdır. Fikret Orman, Serdar Adalı, Umut Güner, Hüseyin Yücel, Hüseyin Mican, Deniz Atalay, Ahmet Ürkmezgil. Hüseyin Bey, sizi orada kalın Hüseyin Bey, siz orada kalın. Siz orada kalın. Ahmet Kavalcı, Ahmet Cihan Kumuşoğlu, Metin Albayrak, Şafak Mahmut Yazıcıoğlu. Yedek üyeler Erdal Karacan, Hakan Özköse, Gökçe Meriç'ten Melih Aydoğdu, Candaş Tolga Işık. İdari bakımdan bir bir iki bin on dokuz on iki beş iki bin on dokuz tarihleri arasındaki yönetimi idari yönden ibra edenler lütfen ellerini kaldırsınlar. Teşekkür ederim. Lütfen bir bir iki bin on dokuz on iki beş iki bin on dokuz tarihleri arasındaki yönetimi idari yönden ibra etmeyenler ellerini kaldırsın. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, arkadaşlar yürüye devam edelim. Tutanaklara geçmesi açısından söyle, okuyorum. bir bir iki bin on dokuz ve on iki beş iki bin on dokuz tarihleri arasında görev yapan yönetim idari yönden ibra edilmemiştir. Oy çokluğuyla ibra edilmemiştir. Arkadaşlar, arkadaşlar bölmeyin. Arkadaşlar bölmeyin lütfen, lütfen, lütfen. Arkadaşlar lütfen. bir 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 iki bin on dokuz on iki beş iki bin on dokuz tarihleri arasında görev yapan, az önce isimlerini okuduğum yönetim kurulu üyelerini mali yönden ibra edenler lütfen işaret buyursunlar. Teşekkür ederim. İ- İbra etmeyenler işaret buyursunlar. Teşekkür ederim. bir bir iki bin on dokuz on iki beş iki bin on dokuz tarihleri arasında görev yapan yönetim mali yönden oy çokluğuyla ibra edilmemiştir.
Arkadaşlar, şimdi on iki beş iki bin on, arkadaşlar işimiz uzun, lütfen. on iki beş iki bin on dokuz yirmiye on iki bin on dokuz tarihleri arasında görev yapan yönetim kurulu üyelerinin isimlerini okuyorum. Tekrar ediyorum arkadaşlar, arkadaki arkadaşların yüzünden anlaşılamadı galiba. on iki beş iki bin on dokuz yirmi on iki bin on dokuz tarihleri arasında görev yapan yönetim kurulu üyelerinin isimlerini okuyorum. Fikret Orman, Serdar Adalı, Umut Güner, Hüseyin Yücel, Deniz Atalay, Ahmet Ürkmezgil, Doğan Küçükemre, Ahmet Kavalcı, Şafak Mahmut Yazıcıoğlu, yedek üyeler Erdal Karacan, Hakan Özköse, Hüseyin Mican, Salih Aydoğdu, Serkan Yazıcıoğlu. İsimlerini okuduğum kişilerden oluşan on iki beş iki bin on dokuz ile yirmiye on iki bin on dokuz tarihleri arasında görev yapmış olan yönetim kurulunu idari yönden ibra edenler lütfen işaret buyursunlar. Teşekkür ederim. Bu kurulu idari yönden ibra etmeyenler lütfen işaret buyursun. Teşekkür ederim. on iki beş iki bin on dokuz yirmi on iki bin on dokuz tarihleri arasında görev yapan isimlerini okuduğum üyeler idari yönden oy çokluğuyla ibra edilmemişlerdir. Aynı dönemde görev yapmış aynı kurulun mali yönden ibrasını oylarınıza sunuyorum. İbra edenler lütfen işaret buyursunlar. Teşekkür ederim. İbra etmeyenler lütfen işaret buyursunlar. Teşekkür ederim. on iki beş iki bin on dokuz ile yirmi on iki bin on dokuz tarihleri arasında görev yapmış olan isimlerini okuduğumuz yönetim kurulu üyeleri mali yönden de oy çokluğuyla ibra edilmemişlerdir. Sayın Yönetim Kurulu, sizi yerinize davet ediyoruz. Efendim, eski yönetim kurulu üyelerimiz, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Genel kurula inebilirler.